ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر إله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الخلق من شر ما خلق ومن شر واسق إذا وق ومن شر النفاثات في الغم ومن شر حاسد إذا حسن الله أكبر لا إله إلا الله والله اكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر من الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم خلقنا من إياك نعم وإياك نسيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم وينعمون عليهم ولا <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الم ذلك الكتاب لا ريب فيه بذل المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون الله أكبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عذر إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وهدينا وفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم Bi'Beyeketil Kur'an-ı Azim Ve bi'Hürmeti Men Avsetehu Rahmetel Alamin Ve Affine Ya Kerim Ve Affine Ya Rahim Ve Agfir Lena Dünübena Bi'Fazlike Vecudike Vek Kâramike Yaklemin Yaklemin Veya Erhamen Rahimin Ya Rabbel Alemin Bütün Mevcudatı Yüften Validen Yücelen Yüce Allah'ım Bütün Boynumuz Mahzun Kalplerimize Günahkar ellerimiz Aşık Huzune Gedik Bizler boş ya Rab. Günah işlemek bizim aczimizin eseri. Onu affetmek ise senin yüceliğinin şanıdır. Sana layık bir amelimiz olmalı inanıyoruz. Ancak benim rahmetim her şeyi kuşatmış hitabına güvenerek huzuruna gelip bizler boş ya Rab. Ya ilahe alemin ve ya Erhamen rahimin. Okumuş olduğumuz hatmi şeriften okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Mevlid-i Şerif'ten arasında getirilen Selevat-ı Şerifler'den hasıl olan Ercüm Mesubatı. Evvelen biz zat, resay mevcudat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin sultanı, iki cihan serveri, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, muazzez, mutahhar, mualla, mücella, ruhu taybesini hediye edildik sen vasil ele, ya Rab. Andan hasulun ecum mesubatin. Ali ezvay tahirat, ashab güzin ensar muhacirin. Hulefay raşidin, tabi'in, tebe tabi'in, tabi ey meymüşşehidin. Rıdvanullahi Teala ve Ecma'in Hazretin Erva Acizane fakat halisine tarafımızdan hediyeleri sen vasıl yara. Ya Amin. Andan hasıl olan sevabı beldemizin manevi büyüklerine ruhlarına ayrıca hediyeleri sen vasıl Ya Rabbi. Amin. Ya Alemin okumuş olduğum hatmi şeriften okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den ve mevlid Şerif'ten arasına getirilen salavat-ı şeriflerden hasıl olan sevabı merhum Osman Yıldırım Gülsüm Kaya, Elvan Yıldırım Şakire Yıldırım, Bekir Yıldırım, Sündüz Yıldırım ve gelinimizin annesi döndü sevinç merhum ve merhumelerin ruhlarına ayrı ayrı hediyeleri sen vasilele Ya Rab Merhum ve merhumelerin kabrini Kur'an-ı Kerim nuruyla pür nur amelleri makbul makamlarını cennet eyle ya Rab. Elen, hasine hasene tebbil eyle ya Rab. Merhumun geride kalanlara sabr cemil ihsan eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı şu anda duamıza iştirak ederek amin amin diyen acı cemaatin geçmişlerinin ve cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye edersen vasıl ya Rab hasıl olan sevabı şu güzelim vatanımızın bekası için şehit olan şehitlerimizin ve gazilerimizin de ruhlarına ayrıca hediyeleri sen vasilele ya Rab ya Rabbel alemin Müslüman olarak doğduk Müslüman olarak da yaşamayı Müslüman olarak ölmeyi Müslüman olarak tekrar dirilmeyi bizlere nasip eyle ya Rab cümlemizi peygamber efendimizin Livaül Hamd adlı sancağı altında haşru cem ele ya Rab. Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine halavet, her bir kelimesine keramet, her bir ayetine saadet, her bir cüzdüğüne mükafatlar ihsan ele yarab. ya Rab. Ya İlahe'l-Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizler de, de ahiret itikad ettiğimiz zaman bizlerin peşinden Kur'an-ı Kerim okuyacak, hayır ve hasenat yapacak, hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller, nasıl bir müesser ele yarar, hayırların halkı, şerlerin defi, günahlarımızın affı için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, dünya, dua, dua kabulü, Merhum Osman Yıldırım, Gülsüm Kaya, Elvan Yıldırım, Şakir Yıldırım, Bekir Yıldırım, Sündüz Yıldırım, döndü sevinç kulların ruhu için ve burada bunu acı cemaatin geçmişlerinin ruhları için ve haseten Allah rızası için el Fatiha.